Bu nasıl bir şey arkadaş ya?
Türk Telekom'da bir kez daha öne geçiyor Sivasspor.
Ya şuraya bak, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı Galatasaraylı içinde bir tane adam bu topa nasıl vuruyor arkadaş ya?
Baskını vuruyor. Muslera'dan dönen top.
Delirtmeyin adam be! Altı tane Galatasaraylı var orada. Bir tane adam nasıl vuruyor topa?
iki bir önde Galatasaray karşısında.
Siktirin oradan.
Feghouli yükseltti Luyindama. Gol pozisyonu Kerem, Ali Şaşal.
Vur!
Luyindama, Falcao. Atak devam ediyor. Arda vurdu savunma.
Allah Allah, bu nasıl şey ya?
Luyindama. Şimdi tekrar Kerem vurdu savunma yine.
Vur oğlum be! Vur!
Kerem bir kez daha, neler oluyor? Nefeslerin kesildiği bir an. Sivasspor ceza sahasında.
Ya delireceğim ya, kafayı yedirecek bunlar bana ya.
<laughs>
Ali Şaşal Vural.
Baba gel gel. Beraberlik de iyidir ya.
Ya Cengiz Han çıktı git.
Bir puanı getirdi. Son anlarda yaptığı kurtarışlarla.
Kanka gitme gitme gitme. Baba berabere kaldınız, yenilmediniz ki.
Ya Cengiz Han tansiyonum çıktı git.
Sivas'ın yollarına.